www.sanliurfagazetesi.com, Urfalı'nın olduğu her yerde.
Başkanım teşekkür ediyoruz. Artık bu süreçle ilgili kısmı geçiyoruz. Hemen ben yerel seçimlerle ilgili sormak istiyorum. Yerel seçimlerde bildiğiniz üzere aslında bir yerde adaylar daha çok ön plana çıkıyor ve partilerin önüne çıkıyor.
Tabii ki.
Bu anlamda Şanlıurfa'da Milliyetçi Hareket Partisi olarak nasıl bir yol izleyeceksiniz? Şanlıurfa biliyorsunuz bu seçimlere büyük şehir olarak giriyor artık.
Evet.
3 tane ilçemiz ve bir de büyük şehir olarak girmiş olacağız. Bu anlamda sizin nasıl bir çalışmanız olacak? Bu süreci bir değerlendirin.
Şimdi tabii ki büyükşehir olduk. Hayırlı olsun diyorum. Daha önce de biz buradan ekranları başından söyledik. Her zaman da söylüyoruz. Urfa'nın menfaatine olan her şeyi biz destekliyoruz. Şanlıurfa'mız büyükşehir oldu. Bir de değişik bir statüde oldu. Biliyorsunuz bütün il sınırları belediye sınırı oldu. Ve özellikle büyükşehir olan son 13 il içerisinde 3 tane merkez ilçesi olacak tek belediye Şanlıurfa Belediyesi. İşte Haliliye, Eyyubiye ve Karaköprü beldemizde ilçe oldu. Hayırlı olsun diyoruz. Fakat bu sistemin tabii bazı sıkıntıları var. Urfa yine 15 tane belediyesi kapanan bir il. Bakın bizim toplamda 26 belediyemiz vardı. Bunların 15 tanesi beldeydi. 10 tane ilçemiz bir il belediyemiz vardı.
Evet.
Şu anda bir büyükşehir belediyemiz oldu. 13 tane de ilçemiz oldu. Toplamda 14. Yani bizim burada bir de kaybımız var. Ama ona rağmen yasa çıktı. Bu yasa ne getirir ne götürür. Ben şimdi Şanlıurfa'nın geneline bakıyorum. Urfa merkezine bakıyorum. Şu anki belediye yönetiminin Urfa merkezde halen birçok yere hizmet götüremediğini görüyorum. Özellikle Yengice bölgesini biliyorsunuz sürekli gündeme geliyor. Yine Sırrın bölgesini görüyorsunuz, Karşıyaka vesaire. Yani kendi merkezine, il merkezine hizmet getiremeyen bir belediye yarın Harran'ın, Ceylanpınar'ın, Akçakale'nin veya Viranşehir'in veya Siverek'in veya Bozova'nın, Hilvan'ın, Suruc'un, Birecik'in veya Halfeti'nin en ucradaki köyüne hizmeti nasıl götürecek? Şimdi insanın oturup bunu düşünmesi lazım. Siz hemen yanı başınızdaki bir mahalleye hizmeti götüremiyorsanız toplam 140 kilometre. Mesela bir Ceylanpınar düşünürseniz Ceylanpınar'ın merkezi 140 kilometre, oradan en ucradaki köyde 30 kilometre kabul edersek 170 kilometre Kızıltepe sınırındaki köye nasıl hizmet götüreceksiniz? Bu da tartışılır. Ama tabii bununla birlikte bildiğiniz gibi ben daha önce 3 dönemde belediye başkanlığı yapan bir insanım.
Evet.
Bizim en büyük avantajımız o. Yerel yönetimlerin nasıl çalıştığını, nasıl hizmetler götürdüğünü en iyi bilenlerden biriyiz. Şimdi tabii yerel seçimlerde her zaman seçim aktörleri önemlidir. Yani adaylar. Ve bu siyasi partilerin ülke genelindeki oyla bağlantılı değil. Yani iktidarda olan bir parti aday gösteriyor. Ondan sonra bir bakıyorsunuz ki hiç adı sanı olmayan bir siyasi parti, yani Türkiye genelindeki bütün noktalarda seçime giremeyen bir parti geliyor, seçimi kazanıyor. Geçen dönemde örneklerini gördük. Bunu Şanlıurfa'da da gördük. Diğer illerimizde de gördük. Onun için tabii ki adaylar çok önemli. Yani bizim için yerel aktörler dediğimiz adaylar çok önemli. Biz çok sıkı bir şekilde dokuyoruz, o şekilde eliyoruz ve inşallah Urfa'nın ve Urfalı'nın karşısına ilkeli, kişilikli, hakikaten bu memleketi seven, hem Urfa'yı hem ilçelerini çok iyi bilen ve bu sorunları tespit etmiş kadroları ortaya çıkaracak ve o şekilde halkımızdan oy isteyeceğiz. Biz Şanlıurfa'da Milliyetçi Hareket Partisi olarak bütün ilçelerde ve il merkezinde bütün noktalarda adaylarımızla gireceğiz ve inşallah çok vasıflı insanlarla gireceğiz ve çok umutluyuz. Çalışmalarımızı o şekilde götürüyoruz. Avantajımız da bölgeyi çok iyi bilmemiz. Hem Urfa'nın merkezini hem ilçelerini.
Efendim, partinize yeni dönemde katılımlar olacak mı?
Tabii ki olacak. Şu anda hem ilçelerde hem il merkezinde katılımlar olacak. Görüşmelerimiz devam ediyor. Gerçekten son günlerde partimize teveccüh de arttı. Türkiye genelindeki rüzgar burada da esiyor. Bildiğiniz gibi son Türkiye genelinde yapılan bütün anketlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir tırmanış içerisinde olduğu görülüyor. Özellikle şu anda diğer siyasi partiler duraklamadayken bizim partimizin oyun yükselmesi de halkın bize teveccühünü gösteriyor. Ama ben şunu söyleyebilirim buradan bütün Şanlıurfalı hemşerilerime. Milliyetçi Hareket Partisi Urfa'da siyaset yapabilecek herkese kapılarını ardına kadar açmıştır. Hiç kimse acaba ben gidersem bu partide siyaset yapabilir miyim düşüncesine kapılmamalı. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin il başkanı olarak zaten önümüzdeki yerel seçimlerde partinin il başkanı olarak gireceğimi ilan etmiştim. Tekrar buradan İbrahim Özyavuz olarak Milliyetçi Hareket Partisi'nin il başkanı olarak Urfa'daki seçimleri koordine edeceğim ve il başkanı olarak seçimlere gireceğim. Bütün arkadaşlarımız istedikleri her mevkiye, her yere rahatlıkla partimize gelerek Aday olabilirler. Parti içerisinde siyasi çalışma yapabilirler. Biz de şu anda bize başvuran, bize gelen bütün arkadaşlarla bu görüşmeleri devam ettiriyoruz. Şu anda Urfa'nın merkezindeki ilçelerin kuruluşuyla da ilgili çalışmaları başlattık. Onlar da devam ediyor. Önümüzdeki aylarda inşallah bunu da olgunlaştırıp adaylarımızla açıklayacağız. Ama çok sıkı bir çalışma içerisindeyiz. Bildiğiniz gibi biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak zaten Mart'ın 9'unda Aksaray'da ilk belediye başkanımızı ilan ettik ve adayımızı şimdiden tespit ettik, çalışmalara başladık. Yani Türkiye'de ilk adaylarını belirleyen siyasi parti biz olacağız inşallah ve bu şekilde seçime gireceğiz.
Seçim startı da aslında vermiş olduğunuz bir an.
Tabii ki verdik biz. Yani şu anda bizim bazı yerlerde adaylarımız belli oldu. Bunlardan il olan Aksaray'da var üzerinde. Ve parti adaylarımızla çalışmaları başlattılar.
Evet. Efendim bir de hemen yanı başımızda yer alan Suriye'de yaşanan olaylar.
Evet.
Siz aynı zamanda Harran ve Akçakale bölgesindesiniz ve o bölgelerde en çok etkilenen bölgeler. Suriye'deki olayları ayrıca hükümetin dış politikalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi hükümetin bildiğiniz gibi yani biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak zaten bunu baştan da söylüyorduk ama ben Milliyetçi Hareket Partisi il başkanı olmadan önce de bu konuyla ilgili bölgenin bir insanı olarak görüşlerimi birkaç defa basına açıklamıştım. Özellikle Sayın Başbakan'ın işte Beşar Esed'la sıkı fıkı bağları varken bir günde hemen değişip posta koyması, yani bizim tabirimizle, Türk insan tabiriyle efelik yapması ve orada o halkı <coughs> kışkırtarak ayaklandırması, daha sonra da o insanları yalnızlaştırması ve Türkiye'nin de bu konuda yalnız kalması. Tabii ki dış politikada Türkiye'nin diğer yerlerde olduğu gibi, mesela örnek olarak verecek olursak işte İsrail konusunda, yine Yunanistan'la olan ilişkiler konusunda, diğer İran'la olan ilişkiler konusunda ve özellikle bakın Kıbrıs konusundaki başarısızlığı Suriye'de de boy gösterdi ve Suriye'de de biz şu anda başarısız olduk. Bu arada oradaki insanları Türkiye'ye iltica etsinler diye teşvik ettik ama burada da şimdi sahip çıkamıyoruz. Bunun en bariz örnekleri her gün bildiğiniz gibi kamplarda olay var. Akçakale'de olay var, Harran'da olay var, Ceylanpınar'da olay var. Ama bu iş maalesef Türkiye'de ranta dönüştü. Ne kadar fazla mülteci gelirse o kadar AKP'li yandaş da bundan yararlanıyor. Ben buradan açık ve net olarak söylüyorum. Bu işin içerisinde milletvekilleri var, bakanlar var ve bu işin içerisinde başbakanlığın danışmanları var. Bizzat ihaleleri şu anda takip eden ve yönlendiren insanlar var. Ama maalesef insanların hayatı hiç sayılıyor. İnsanlar sürekli yangınlarda vesaire ölüyorlar. Ama buna dikkat eden yok. Herkes rant peşinde. Şimdi bütün milletvekilleri İşte nasıl kendi ilçemize de bir tane kamp kurarız da oradan da şu rantı bu rantı elde ederiz çalışması içerisinde. Maalesef artık bu rekabete döndü. Yani Urfa tabiriyle işte ele var da bize yok mu havasıyla hareket eden sayın vekiller, atanmış vekiller diyelim. Ve o şekilde bir yapı Suriye'den bugüne kadar Urfa'ya gelen, yani resmi rakamlarda 100 bin olarak gösteriliyor ama bana göre Urfa'da şu anda yani gayri resmi rakamlarla birlikte 250-300 bin Suriyeli mülteci var. Bunların içerisinde kriter uygulaması olmadığı için her türlü insan var. Yine Türkiye'den şu anda hırsızlık vesaire yapılan talanların hepsi Suriye'ye gidiyor. Buradan giden yardımların birçoğu Suriye'den yine kaçak olarak Türkiye'ye dönüyor. Sınır güvenliği hiç yok. Bizim Türkiye olarak Suriye ile ilişkilerimiz sıfır. Ve üstüne üstlük de işte kargayı besle gözün oysun sistemiyle gelen insanlar da şu anda razı değil. Yani bu iş bütün eksileriyle bize dönecektir. Ve neticesinde de Suriye parçalanacak ve en büyük zararı da Türkiye görecek, Kuzey Irak'ta olduğu gibi.
Evet. Efendim bir de dış politika değinmişken İsrail'le olan durum vardı. Özür dilemesi İsrail'in.
Evet.
Ondan sonra Mavi Marmara olayı vardı. Bunlarla ilgili Milliyetçi Hareket Partisi olarak bakışınız hangi noktada?
Şimdi bildiğiniz gibi bizim İsrail'le ilişkilerimiz hep şov maksadıyla yapılan şeyler. Geçmişte Sayın Başbakan yine bir seçim öncesi biliyorsunuz bir Davos'taki bir çıkışı vardı. Sayın Perez'e işte hemen halkın önünde bir çıkış yaptı. Danışıklı dövüştü o. Hakaret etti. Ondan sonra 20 dakika sonra bir açıklama yaptı Sayın Başbakan. Onu biz geçen genel merkez olarak videosunu yayınladık. Sonra bu sosyal medyada yayınlandı diye bütün o işi paylaşan arkadaşların Facebook'larına, Twitter'larına ceza geldi. Nedir bu? Sayın Başbakan Davos'ta bir çıkış yaptı. İnsanlar da alkışladı. Çok iyi yaptı. Hatta bir sayın milletvekilimiz çok takdir etti. Keşke bir tane de vursaydı demişti. Ardından Sayın Başbakan 20 dakika sonra ultimatumunu alınca bir basın açıklaması yaptı hatırlıyorsanız. O basın açıklamasının bantları da şu anda yayınlanıyor. Ve basın açıklamasında dedi ki, ben dedi orada ne Sayın Perez'i ne de Yahudi halkını kastetmemiştim. Benim hedefimde onlar yoktu. Benim kızgınlığım, sinirim o toplantıyı yöneten moderatöreydi. Ve özür diledi Sayın Başbakan orada. O sertliğinden dolayı, çıkışından dolayı. Ardından bildiğiniz gibi bir Mavi Marmara hadisesi yaşandı. O yardım gemisiyle ilgili. Orada da Türkiye'deki fakir fukara insanları teşvik ettiler. İşte yardım maksadıyla hepsini bir gemiye doldurdular ve AKP'nin de 12 tane milletvekili beraber gidecekti. Fakat maalesef her işte olduğu gibi yine AKP'nin o sayın milletvekilleri tam gemiye binerken vazgeçtiler ve o fakir fukarayı gönderdiler. İsrail'e öldürttüler. Sonra da şehit çığırtkanlığı yapmaya başladılar. Aradan 3 yıl geçti. İsrail hiçbir şekilde Türkiye'den özür dilemedi. Ben haklıyım dedi. Bizler hepimiz o konuda, yani bütün Türkiye'deki bütün insanlar İsrail'i kınadık ve o olayın karşısında siyasi partiler, başta da Milliyetçi Hareket Partisi hükümetle beraber hareket etti hatırlıyorsanız. Ve her türlü desteği verdik. Hatta Sayın Başbakan operasyon yapacağız dediğinde Milliyetçi Hareket Partisi her türlü terörist saldırıya karşı hükümetle beraber olduğunu deklar etti. Fakat maalesef orada da hükümet yan çizdi. Yine gizli kapılar ardında İsrail'le ilişkiler devam etti. Bunun da en büyük ispatı İsrail'le o günden bugüne yapılan ihracat ve ithalat ticareti. Yani sürekli bir yükselmeyle gelmiş. Çünkü halkın önünde başka türlü konuşuyor Sayın Başbakan. Öbür taraftan da başka aracılar göndererek daha değişik şeyler konuşuyor. Ama gün Suriye olayına bağdaşınca, Suriye'deki olaylar tam tırmanınca, yine Suriye'de mücadele eden bazı örgütler, yani Suriye Özgür Ordusu'yla beraber mücadele eden bazı örgütlerin yavaş yavaş Suriye'de artık rejimi yıkma yönünde mesafe aldığını görünce İsrail ve Amerika yeni bir hazırlık içerisine başladı. Yine Türkiye'de işte hükümetin PKK'yla ve terörist başıyla görüşmeleri de tam gündemi doldurmuşken işte ya elimizde gerçekten bu Orta Doğu projesini en iyi yürütebilecek ve bu Türkiye'yi bölmeyi ve bu bölgedeki ayrışmayı en iyi yapacak lider kim? Sayın Başbakan. Amerika bu adamı elimizden kaçırmayalım düşüncesiyle hemen Obama İsrail'e geldi. Orada İsrail hükümetiyle görüştü ve Türkiye'den bir özür dileme faslı çıkardılar ortaya, gündemi değiştirdiler. Ama daha sonra İsrail hükümetinin bazı yetkilileri ve hatta başbakanı çıkıp açıklama yaptı. Biz Suriye'deki kritik durumdan dolayı Türkiye'den özür diledik dediler 3 yıl sonra. Ve orada şehit olanların tazmin edeceğiz zararını, ziyanını dediler. Şimdi buradaki çelişkiye bakın.
Sen benden, yani ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'yim, sen benden benim oradaki kayıplarımdan dolayı özür dilemiyorsun. Suriye'deki karışıklıktan dolayı orada önemli bir nokta var. İşte savaş hali devam ediyor. Eğer Suriye'deki kimyasal silahlar muhaliflerin eline geçerse yarın İsrail'e doğru bunları kullanırlar düşüncesi ortaya çıktı. Türkiye'de de bir gündem var, onun değişmesi gerekiyor. Ve Obama hemen geldi, İsrail'e özür diledi. Fakat Sayın Başbakan daha sonra bir açıklama yaptı. Dedi ki Gazze'ye, yani zafer kazanmış nidasıyla Gazze'ye bir gezi düzenleyeceğim dedi. Ama Filistin halkı da yine oradaki yetkili ağızlarla Türkiye Cumhuriyeti hükümetine Sayın Başbakan Filistin'e gelmesin dedi ve bunu bildiri olarak hükümete gönderdiler. Ve sebebini de açıkladılar. Eğer Sayın Başbakan Gazze'ye gelirse Filistin halkı arasındaki ayrışmayı daha fazla derinleştirir. Yani işin doğrusu biz bizim tabirimizle söyleyelim. Sayın Başbakan artık gelmesin buraya, fitne fesat yapmasın dediler ve o şekilde bir şey gönderdiler Türkiye'ye. Artık o gezi ona rağmen gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi bilmiyorum ama bu blöfü Türk insanı yutmadı. Herkes uyanık artık. Yavaş yavaş millet uyanmaya başladı. 3 yıl sonra gelen özrün de aslında hiçbir kıymeti, hiçbir önemi yok bana göre.
Evet. Peki efendim siz şu anda Türkiye'nin genel gidişatını nasıl buluyorsunuz? Ekonomi anlamında ve özellikle dış borçlanma ile ilgili piyasaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Şimdi bildiğiniz gibi bu hükümet göreve geldiğinde Türkiye'de bir kriz yaşanmıştı. Ama ona rağmen kriz süreci iyi idare edilmiş ve daha sonra çok sıkı tedbirler alınarak işte enflasyon da %23'lere kadar düşürmüş bir hükümet vardı. O hükümet de o ekonomik krizden dolayı da biliyorsunuz sandıkta yok oldu gitti. Bir altyapı oluşmuştu. O altyapı üzerinden bu hükümet geldi ve hiçbir değişiklik yapmadan ekonomiyi Türkiye'de sürdürmeye başladılar. Fakat şimdi ben bakıyorum, Türkiye Cumhuriyeti Devleti geçmişte çok büyük krizler atlatmış. Gerçekten büyük krizler atlatmış. Ama hiçbir zaman Cumhuriyet'in hiçbir kazanımı da satılmamış. Fakat hükümet gelip hazıra kondu. Şimdi bakıyorum ben. AKP hükümeti geldiği günden beri.
İşte otobanlar satılmış, köprüler satılmış, telekom satılmış, TEDAŞ özelleştirilmiş, bütün kitler satılmış, yani devletin kurduğu fabrikalar, barajlar satılmış ve nihayetinde en sonda memurumuzun, işçimizin yılda bir defa ailesini alıp işte bir sahil kenarında veya bir şehirde 10 gün, 15 gün tatil yapabileceği artık sosyal tesislere sıra gelmiş. Dolayısıyla en son satacakları yer oldu. Askeri ve polisin de sosyal tesisleri dahil olmak üzere bunları da satacaklar ve artık Türkiye'de hükümetin gelip satacağı bir şey kalmayacak. Ekonomiye bu şekilde bir sıcak para temin ettiler. Ama ona rağmen bakın 240 milyar dolar borçla aldılar bu ülkeyi. Şu anda 600 milyar dolar borç var. Sayın Başbakan sürekli övünüyor. Biz geldiğimizde hazinede 25 milyar dolar para vardı. Ama hazinede 25 milyar dolar para varken Türkiye'nin hiçbir yerinde hiçbir şey satılmış değildi. Ve Türkiye'nin dış borcu ve iç borcunun toplamı 240 milyar dolardı. Ama bugün bakıyoruz hazinede 80 milyar dolar para var diye övünenler dış borcun da 600 milyar dolar olduğunu görmüyorlar. Ve bununla birlikte Cumhuriyet'ten kuruluşundan bu yana, Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana bütün kazanımlar da şu anda yok. Hepsi satılmış ve talan edilmiş. Hepsi yandaşlara peşkeş çekilmiş ve halen de peşkeş çekilmeye devam ediyor. Şimdi ekonomiye bakıyorsunuz. İnsanların cebinde para yok. Sürekli insanlara balık üretmeyi, balık tutmayı öğretmeden hazır para. İşte insanların bütün aile sistemiyle oynadılar kardeşim Türkiye'de. Yani sırf hükümetin 200, 300, 500 lira aylığını almak için bir sürü boşanmalar yaşandı Türkiye'de. Sosyal patlamalar oldu. Şimdi gidiyorsunuz yardım kampanyaları artık resmi araçlarla. Zaten bütün illerde maşallah valiler il başkanı AKP'nin. Nereye giderseniz gidin herkes, bütün valiler bu işle ilgili mücadele ediyor. Yani sosyal devlet ilkesi tabii ki uygulanmalı. Biz ona karşı değiliz. Ama alenen insanların yani geniyle oynamak da olmaz yani. Bu memlekete yazık. Şimdi bakıyorsunuz yeni bir slogan çıkmış. Makarna bitti, AKP gitti. İnsanları rencide ederek, kuyruklara sokarak, insanları medyaya çıkarak yardım dağıtıyorlar. Yani bu işi yaparken insanları rencide etmeden fakir fukarayı tespit edin, gidin yardım edin. Kimsenin ona söyleyecek bir şey yok. Ama bu işi ranta dönüştürmeyin. Şimdi eğer ekonomi iyiyse bu kadar insan neden sosyal yardımlaşma vakıflarının kapısında bekliyor? Eğer ekonomi iyiyse Yollarda neden bu kadar fuhuşa sürüklenenler var? Eğer ekonomi iyiyse bu ülkede neden bu kadar dolandırıcı türedi? Eğer ülkede durum iyiyse, ekonomi iyiyse neden bu kadar kontürcü ortaya çıktı? Şimdi çiftçiye bakıyorsunuz iflasın eşiğinde. Esnafa bakıyorsunuz Urfa'da müzdarip. Her yerde olduğu gibi. İş adamına bakıyorsunuz iş yapamıyor, güven kalmamış. Ekonominin neresi? Vergilere bakıyorsunuz kat kat artıyor. Geçen yıl ödediğimiz araba vergisi, motorlu taşıtlar vergisi, 100 lira ödediğimiz vergi bugün 200 lira. Şeye bakıyorsunuz, akaryakıt vesaire sürekli artıyor. Elektriğe bakıyorsunuz aynı, doğalgaza bakıyorsunuz aynı. Kardeşim eğer Türkiye'de ekonomi iyiyse, Türkiye güçlü bir devletse, zengin bir devletse bunun da artık tabana yayılması gerekiyor. Yani burada yaşayan insanların da bu refahı görmesi lazım. Şimdi ben insanların yüzüne bakıyorum, hiç kimsenin refaha kavuştuğu yok. Herkes muzdarip, herkes şikayetçi. Ama insanlar hipnotize edilmiş. Belirli bir kesim üzerinde bir baskı var. Bak bir şey yaparsan yardımını keserim. Şunu yaparsan ilacını vermem. Şunu yaparsan makarnanı vermem. Veya şunu yaparsan kömürünü vermem. Bu düşünceyle yani insanları kendi şeyiymiş gibi, malıymış gibi gören bir hükümet. Ben bunlara verdikçe bunlar benimle beraber diye düşünen bir hükümet var. Ama maalesef ekonomi hiç iyiye gitmiyor. Bakın çiftçilerin durumuna bakın. İşte elektrikle enerji üretip sulama yapan insanların feryadına bakın. Geçen gün yollarda gördük. Akçakale bölgesinde kavgalar oldu. TEDAŞ'a saldırılar yapıldı. Yine Viranşehir'de yollar kesildi. Yani kaçak elektrikle ilgili Sayın Başbakan'ın söylemleri var. Ya insanlar bu işe mecbur ediliyor ama benim gördüğüm şu, Türkiye'de herkes yasa dışı olaylara zorlanıyor. Bakın böyle bir zorlama. Devlet diyor ki sen hırsızlık yap sonra ben seni yakalayayım. Dosyan da elimde olsun. Eğer sen benimle beraber hareket edersen ettiğin müddetçe o dosya dursun. Ama etmediğin günde ben o dosyayı yürürlüğe koyayım. Yargı da elimde, her şeyi yapabilirim diyor. Ve bu şekilde bir sistemle hareket ediliyor. Ama bütün bu çileyi çekecek olan bu millettir. Bu bedel ödenir mi? Tabii ki ödenir. Geçmişte hükümetleri yöneten insanlar Türkiye'deki bazı sıkıntılar dolayı bedeller ödemiştir. Bu bedeli de o partilerin, siyasi partilerin başkanları ve başbakanları ödemiştir. Ama maalesef bu hükümetin icraatları bu millete bedel ödetecek. Bizim de endişemiz o.
Evet. Efendim peki sizin partinizin bu konuda projeleri neler, neler yapmayı planlıyor?
Evet.
Türkiye'nin yönetimi anlamında. Siz ara ara toplantılar yapıyorsunuz genel merkezinizde.
Bizim milli ekonomi politikamız var. Bildiğiniz gibi. Özellikle 2011 seçimlerinden önce de bizim sosyal politikalarla ilgili de açıkladığımız bazı projelerimiz vardı. Bunların en önemlisi de bizim hilal kartımızdı. Yani özellikle Türkiye'de işsiz gençlerin İş bulabilmelerine imkan sağlamak, yine işte çalışma alanları yaratmak, istihdam yaratmak. Yani düşünün, bir GAP projesi var elimizde. İşte bittiği zaman 4 milyon insan istihdam edilecek. Ama maalesef 11. yılına girdi AKP. Aldıklarında Harran Ovası'nda su vardı. Hidroelektrik santralı enerji üretiyordu. Ama sulama projesi 11 yıla rağmen halen bitmedi ve Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde hani çok proje yapıyoruz, çok üretiyoruz, çok iş yapıyoruz diyorlar ya. Şimdi ben bakıyorum Urfa'ya. Urfa'ya bakıyorum. Allah aşkına bana söyleyin. AKP geldiği günden bu tarafa Urfa'da sayabileceğiniz bitirdikleri bir mega proje var mı? Yani büyük bir proje. Yani bu büyük proje hangisi? İşte GAP Havaalanı gibi. Yine Atatürk Barajı gibi. Veya Urfa Spor GAP Arena Stadı gibi.
Ama başkanım bunların çoğu yarımdı.
Bakın yarım ve hayır başlatıp bitirdikleri bir şey var mı diyorum. Bakın. Yine işte Urfa Adliye Sarayı gibi veya Hipodrom gibi bir projeleri oldu mu? Şimdi ben bakıyorum 11 yıldır Urfa'da bir tane hastaneye bir yatak ilavesi yapıldı mı? İşte 500 yataklı devlet hastanesi. Osman Durmuş, Sayın Osman Durmuş'un Sağlık Bakanlığı döneminde bitirilen bir hastane biliyorsunuz. Harran Hastanesi ile iyi hatırlıyorum beraber açıldı. 500 yataklı hastaneden sonra Urfa'da bir tane hastanenin temeli atılmış mı 11 yılda? Ben soruyorum size, Urfa'da hangi, nereye? Yani atıldı da biz mi görmedik? Eğer Urfa'da bir hastane yapılmışsa görelim. O zaman ne söylendi? İşte hemen 1300 yataklı hastane yapacağız, 1500 yataklı hastane yap. Ama maalesef bakın bugüne kadar bu iş gerçekleşmemiş. Bütün ilçelerde de planlandığı gibi eski planlanan, yapılan hastaneler. Onun dışında bir yatırım yok. Yani Sayın Bakan'ın işte 400 proje yapacağız dediği projeler içerisinde ne var? Şu anda bakıyorum istinat duvarları var. İşte kalenin aydınlatılması var. Veya işte tarihi yerlerin küçük böyle çaptaki restorasyonları var. İşte bir tali yol açılıyor o 400 projenin içinde. Urfa'nın 25 yıldır devam eden çevre yolları o projenin içerisinde. İşte filan köye bir içme suyu kuyusu kazılmış o projenin içinde. Ya bu ülkenin başbakanı çıkıp ilan etmiş. 2007 yılında.